Irmak'ın
mücadele ederek geldik.
Yine geldiniz.
Bizi tüm
Başında da söylüyorum.
Final maçı.
Bu hafta Allah'ın izniyle
Galip gelmek.
İyi hazırlanıyor.
Çabalıyoruz. Ama inşallah
muhtemelen.
You can see the writing on the pavement.
Amatör Futbol T V'den selamlar. Bugün Namık Sevik Stadı'ndayız. Yanımda Turgay ile beraber.
Güzel bir maçtayız. Vardar Irmak. Irmak'ın zirve iddiası için kazanması gerekiyor. Vardar da ilk iki için son şanslarını değerlendirmek isteyecek. Güzel bir maç olacak. Bakalım.
Puan tablosunu hemen şuraya koyuyoruz. Bir tanesi ikinci, bir tanesi dördüncü. on bir maçta topladığı yirmi sekiz puanla Irmakspor ikinci. on bir maçta topladığı yirmi bir puanla Vardar. Turgay'ın da söylediği gibi Vardar'ın son şansı.
Hafta içi giderim. Hafta içi oraya gideceğim.
Öncelikle ilk maçta da gelmiştiniz. Yine geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, geçen hafta şanssız bir beraberlik oldu bizim adımıza. Yenseydik daha farklı olurdu ama bugün inşallah kazanıp potanın içine girmeyi hedefliyoruz. Rakiplerimizin de puan kaybetmesini. Ee, Irmakspor'la ilk maçta ilk öne geçtik bir sıfır. Sonrasında ikinci devre üç bir mağlup olduk. İyi bir takım. Bizi çok centilmen karşıladılar. Fair play çerçevesinde ilk maç oynandı. İnşallah bugünkü maçın da aynı şekilde oynanıp hem izleyenlere hem bizler adına seyir zevki yüksek bir oyun olmasını temenni ediyorum. Irmakspor'a da başarılar diliyorum. Yani elimizden gelenin hepsini bugün sahaya koyacağız. Taktiksel olarak iyi hazırlandık ama böyle maçlar aslında taktiksel değil. Tamamen sporcunun kendi özverisiyle oynayacağı müsabakalar. Çünkü üç puanlık değil altı puanlık bir maç. İnşallah sonucunda galibiyet bizim olur. Herkese başarılar diliyorum.
Bugün dost kulübümüz Vardar Spor'la ciddi bir maça çıkacağız. Ligin ilk maçını kazanmıştık üç bir. Ama bugün biraz daha farklı pozisyonlardayız. Artık son haftalara doğru giriyoruz. Kırılmalar olacak. Ee, iki takım için de çok önemli bir maç. Biz tüm hafta iyi hazırlandık. Ee, iyi çalıştık. Ee, sahadan galip gelmek istiyoruz. Sevgi, saygı, dostane bir şekilde bir bitsin maç ama yani tatsızlık çıkmasın. Çünkü iki takımda da tanıdıklarımız var. Yöneticilerden, futbolculardan. O yüzden tatsızlık çıkmadan centilmence bir maç olsun diliyorum. Kazanan taraf biz olalım tabii ki de.
Bizim için final maçı diyelim. Ya tamam ya devam maçımız. Bu hafta iyi çalıştık. İyi idman yaptık. İyi de kenetlendik. Bu maçı alacağız inşallah. Bu maçla birlikte çıkışımızı sürdüreceğiz.
Allah güzeldir. Allah.
Evet, önemli maç. Zaten grubumuz zor. Bunu sezon başında da söylemiştim. Şansımızı, avantajımızı iyi kullanamadığımı düşünüyorum. Kaybedilmiş bir şey yok yani, yine kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Bütün maçlarımızı kazanmak için oynayacağız. Şu an lider Kilyos. Puan puanlayız ama lider onlar. Onların puan kaybetmesi veya takılmasını temenni de etmiyorum. Çünkü onlarla maçımız var. İyi olan kazansın. Kim hak ediyorsa şampiyon da olsun. Bu maç içinde Vardar takımının bence üst sıralar için son şansı. Öyle hazırlandıklarını düşünüyorum. Yani bize kaybederlerse tabii futbol bu yani. Her şey olabilir daha çünkü yedi maç var. Ama bence bizim maça onlar final gözüyle baktıkları için onlar kaybederlerse havlu atarlar. Biz kazanırsak devam ederiz gibi bir durum var. O iki takıma da başarılar diliyorum. Centilmence bir maç olsun. Hakem hatalarının, olayların olmadığı güzel bir oyun olsun. Maçın sonunda iki takım birbirini tebrik etsin. Öyle bir maç olsun. Güzel bir izleyenlere de güzel bir pazar günü yaşatalım diyorum.
Bu maça haftalardır hazırlanıyoruz. Galip gelmek için elimizden gelen en iyisini yapacağız. Takım arkadaşlarım, ben, hocalarım, herkes çok iyi hazırlandı. Grupta aksi olan istemediğimiz sonuçlar aldık. İstemediğimiz puanlar kaybettik. Yani olması gerekiyordu, oldu. Hayırlısı bu. Artık kendimizi bu maça hazırladık. Çok istiyoruz, çok kazanmak istiyoruz. İnşallah bakalım hayırlısı olur.
İyi hazırlandık, çok iyi hazırlandık. Eksik, sakat oyuncularımız vardı. Bugün tam kadro sahadayız. İnşallah güzel bir galibiyet alacağız. Teşekkür ederim.
Haftalardır, üç idmandır iyi hazırlanıyoruz. Rakibimizi biliyoruz. Ee, ilk maçtan dersler çıkarttık. Bu maçta kazanmaktan başka bir çaremiz yok ve kazanacağız inşallah. İyi bir futbol olsun. Ee, seyirciler var, stat dolu. İnşallah onların da hoşuna giden bir futbolla kazanacağız. Ee, inşallah siz de hoş geldiniz. Maç sonunda görüşmek dileğiyle.
Başarılar. Sizden istediğim sadece şu. Bugün ne olursa olsun, bak ne olursa olsun onlar, onlar adına konuşuyorum şu an bak. Onlar mücadele edecekler, temaslı oynayacaklar ve savaşacaklar. Çünkü onların son şansı. Yani iki, iki daha dört, matematik ortada. Evet, futbolda evet çıkmadık candan ümit kesilmez. Daha altı maç oynayacağız. İşte ne olur ne olmaz falan filan hesaplar, kitaplar yapılabilir. Biz de o hesapları yapmak istiyorsak, daha bu matematiğin hesabına girmek istiyorsak bizim önce kazanmamız lazım. Biz kazanacağız, biz yukarıda kalacağız. Ondan sonra bakacağız millet ne yapıyor, ne yapabiliriz konuşacağız. Bugün sizden istediğim şu, herkes, herkes başından sonuna kadar, başından sonuna kadar birbirine destek olsun, sahip çıksın. Alınma, kırılma, darılma, gücenme yok. Hatalar olabilir, yanlışlar olabilir, kötü konuşmalar olabilir, birbirimize kızmalar olabilir ama saha içinde olup saha içinde kalacağını biliyorum. Kazanalım, güzel bir hafta geçirelim.
Yönetime karşı da, üzerimizdeki kara bulutlara karşı da, kem gözlere karşı da, bizim başarımızı kıskananlara karşı da, hani nazar var diyoruz ya, onlara karşı da herkese biz bunu yenebilecek güçlü olduğumuzu, o imana, o itikata sahip olduğumuzu, o inanca sahip olduğumuzu gösterelim. Bağırıp çağırıp işte şöyleler bunlar falan, yırtmalar, işte kendini asmalar, kesmeler iki takım adına da olacaktır. Hakemle diyaloglarınızda herkes çok dikkat etsin. Nihayetinde birbirine selam verdiğiniz, yüz yüze baktığınız insanlara karşı futbol oynuyorsunuz. İçinde de illaki tanıdığınız oyuncular vardır. Lütfen kimse ağır, yani dışarıda olsa e, adliye olacak, karakolluk olacak mevzular gibi kelimeler kimse kimseye kullanmasın. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Gireni çıkanı, hamlesi, herkes beş dakika, üç dakika, yarım saat, kırk dakika kimin ne kadar oynayacağını oyun gö- gösterecek. Orada surat, trip, o bu şu falan istemiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu maçı alacağız mı? Alacağız. Söz mü? Söz. Ses çıksın. Söz mü? Söz.
Kritik maç öncesi evet Semih.
Abi geldik yine arkadaşlarımızla beraber hazırlandık bu haftaya. Yani inanıyorum ben bugün rahat bir galibiyet alacağımıza inanıyorum. Arkadaşlarımın hepsinin kendine güveni tam. Yani elimizden geleni yapacağız. Lider geldik, lider döneceğiz inşallah. Hayırlısı olsun her iki takım için de. Sakatlık, kaza, bela, tatsızlık olmadan maç bitsin diliyorum ben.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Abi bu maçı almaktan başka bir çaremiz yok. Bu maçı almak için geldik. İnşallah galip döneriz.
Talihsiz puan kayıpları yaşadık. İşte bu maç kritik maçımız. Allah'ın izniyle alıp üç puanı zirve yarışımızı devam ettirmek istiyoruz. Kendimize inanıyoruz, güveniyoruz. İyi çalıştık, iyi hazırlandık. Karşı rakibimiz de iyi bir takım. Allah sonumuzu hayretsin. Herkese başarılar dilerim.
Başarılar. Sağ olun.
Abi kazanmak için buradayız. Allah'ın izniyle de kazanan biz olacak. Çalıştık, çabalıyoruz. Biz iyi bir takımız abi. Herkese gösterdik. Yine göstereceğiz. Allah'ın izniyle buradan üç puanla ayrılacağız.
Önemli bir maç. Kazanmak için geldik buraya. Biz bir iyi, iyi bir takımız. Karşı rakip de iyi. Onlar da kötü sonuç aldılar ama toparlanacaklardır. Son kurşunları olacak tabiri caizse. Biz de galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz. Bir mağlubiyetten çıktık. Arkasından bir beraberlik. Ama bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Biz iyi bir takımız. İnşallah da şampiyon olarak yazdıracağız bu Irmakspor'u buraya. Hayırlısı olsun iki takım için de. Teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Abi çok güzel bir maç olacak. Eşimle kardeşim de gelmiş. Muhtemelen birazdan babam da gelir. İnşallah. Yani muhtemelen öyle olacak. İnşallah maçı kazanmaya geldik zaten. Her zaman olduğu gibi yine mücadele edeceğiz. Mücadeleden hiçbir zaman kaçmayan takımız. Çok şükür. Bugün kazanırsak çok büyük avantaj elde edeceğiz. Ee, Allah hakkımızda hayırlısını versin. Öncelikle kaza, sakatlık, bela olmadan hayırlısıyla kazanıp gitmeyi düşünüyoruz abi. İnşallah. Teşekkürler.
Başarılar.
Sağ ol abi.
Belli olsun. Arkadaşlar, maçın önemi büyük. Zirve mücadelesi. İki takımın da Allah gönlüne göre versin. Maçta kavga, gürültü, itiraz istemiyorum. Birbirinize iyi mücadele edin. Güzel mücadele edin. Mücadeleniz topu olsun. Tekrardan Allah gönlünüze göre versin. İki takıma da başarılar diliyorum. Sağ sola açılın. Seremoni yapın.
Mücadeleden kaçmak yok. Biz buraya mücadele ederek geldik. Şu anda ikili avarajda da lideriz. Buradan da lider gideceğiz. Duamızı edelim.
Evet, zor zorluk derecesi çok yüksek bir maçtı. Ee, oyuncularımı kutluyorum canı gönülden. Bugün olağanüstü bir mücadele gösterdik. Ee, hak ettiğimiz bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Ee, lideriz. Liderliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Kalan maçlarda rakibimize başarılar diliyorum.
Hocam sakatlanan oyuncuyla ilgili bir gelişme var mı?
Ee, yani o anda omuzuna dokunduğunda o kürek kemiği kısmında bir boşluk hissettim. Muhtemelen e, köprücük kemiği tarafında bir kırık olabilir. E, şimdi ona bakacağız zaten, maçtan sonra oraya gideceğiz.
Çok geçmiş olsun hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aynı zamanda tebrikler.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Dakikalar dekorunu attın, asistini yaptın.
Yani bugün maçın öncesinde söylemiştim. İyi hazırlandık arkadaşlarımla. Ben de elimden geleni yaptım takımın kazanması için. Taner de golümü, asistimi tamamlayarak bana bir asist yazdı. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Lider geldiğimiz yerden lider döndüğümüz için çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum size.
Gel gel. Gel yanımda dur. Abi kazandığımız için mutluyuz. İçeride de gidiyoruz. <laughs> Liderlik yolunda çok önemli bir maçtı bizim için. Rakibimizi de tebrik ediyorum.
İyi mücadele ettiler.
İyi mücadele ettiler abi. Bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız abi.
Haydi, haydi, haydi.
Başkanım tebrikler.
Sağ ol kardeşim.
Her yerde her zaman takımın yanındasınız.
Yani işimiz bu.
Seni çağırıyorlar.
Farkındayım. Vallahi e, şunu alsana oğlum. Neyse. Bu on gün çok kötü geçti bizim için. E, çok sakatlık oldu.
Başkanım takım sizi bekliyor.
Geliyorum. E, şanssızlıklar oldu. Çok gol kaçırıcı maçlar oldu. Ama bugün takım gerekeni yaptı.
Şimdi içeride hak ettiklerini bekleyeceğiz.
Bakacağız. İnşallah. İnşallah. Beyler daha erken oldu.
Ayağınıza sağlık beyler. Allah razı olsun. Gerekeni yaptılar.
Hadi beyler görüşürüz.
Öncelikle Irmakspor'u tebrik ediyoruz. Ee, güzel bir maç oldu. Onlara e, şampiyonluk yolunda başarılar diliyoruz. Ama söyleyeceğim bir şey var. Ee, bugün bir hakem üçlüsü vardı. Resmen maçı katlettiler. Ee, özellikle e, hafta başında e, özellikle aradık. Dedik ki bu maça klasman hakemi istiyoruz. Özellikle aradık ve söyledik. Ve bu maça böyle bir hakem gönderiyorlar. Hakem üçlüsü rezaletti. Rezalet ötesiydi. Böyle hakemler olduğu sürece bu Türk futbolu ilerlemez.
Güzel maç oldu abi. Ee, zor maç olacağını biliyorduk. İlk yarı iyi top oynadık. İkinci yarı biraz çekildik geriye ama bunlar var. Onlar da iyi saldırdılar ikinci yarı. Yani kafa kafaya gitti maç. Son dakikada Saki sağ olsun çok güzel asist yaptı. Bana dokunmak kaldı. İyi oldu. İnşallah kayıpsız devam ederiz. Şampiyon oluruz.
Bir liderlik maçının daha sonuna geldik. Kıran kırana geçen mücadelede kartlar havada uçuştu.
Evet.
Penaltılar vardı.
Vardar ikinci yarı bir on beş dakika skoru dengelemek için çok uğraştı ama başarılı olamadı. Irmak da ani gelişen bir atakta ikinci golü bulunca karşılaşma iki sıfır Irmak üstünlüğüyle sona erdi.
Irmak şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj yakaladı. Vardar'ın da şansı kalmadı gibi bir şey diyebiliriz. Ancak playoff kovalayacaksa o playoff kovalayacak artık.
Son ana kadar üçüncülüğü kovalayacak.
Takipte kalın.
Hoşça kalın.